Namazda neden iki kez secde edilir? Bunu biliyor musun?
Ee, güzel bir soru. Çok hakim olmadığım bir konu.
Ama ben hayatımdan iman çıktıktan sonra rahatladım.
Abi bilmiyorum. Benim zaten abi ailem Hristiyan yani.
Namazda neden iki kez secde edilir? Bunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Namaz kılıyor musun?
Hayır.
İman ediyor musun?
Hayır. Kendime inanıyorum.
Namazda neden iki kere secde edilir?
Ee, güzel bir soru. Çok hakim olmadığım bir konu.
Namaz kılıyor musun?
Namaz önceden daha çok lise zamanında kılıyordum ama iş hayatına girdikten sonra yetişkinliğimde çok da artık kılmıyorum açıkçası. Biraz uzaklaştım.
Eyvallah. Yoğun bir iş hayatı var.
Evet, birazcık öyle.
Namaz kılmamanın itikadi bir gerekçesi var mı?
Yo, herhangi bir inancımla alakalı bir farklılıktan dolayı namaz kılmadım yok. Cumalara bazen gidiyorum düzenli. O da ailemin verdiği bir alışkanlıktan kaynaklı. Hiçbir zaman beş vakit namaz kılan birisi olmadım.
Namazda neden iki kez secde edilir? Bunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
İman ettiğin, inandığın bir değer var mı?
Kendime inanıyorum.
Yani kendine inanmaktan kastın ne? Yani bu dünyaya niye geldik mesela?
Yani bunun için bir cevabım yok. Bunun cevabını arıyorum. Neden geldiğimi sorguluyorum. Ama bunu herhangi bir din üzerinden yapmıyorum. Başka şekilde arayışlar içerisindeyim. Ve bunun bir cevabı yok yani. Şu anda en azından benim verebileceğim bir cevap yok. Bu dünyaya niye geldiğimize dair.
Namazda neden iki kere secde edilir?
Abi sen bana çok tersten sordun ama ya.
Neden?
<laughs> Yanlışı düzeltmek için mi abi?
Yok, yani hatırlatma yapmak.
Dışarıdan örnek alabiliyor muyuz? Biraz ipucu falan alsak.
Namazda neden iki kez secde edilir?
Abi bilmiyorum.
Namaz kılıyor musun?
Hayır.
Neden namaz kılmıyorsun?
Gerek duymuyorum ya. Çok ilgilenmiyorum o yüzden.
Namazda neden iki kere secde edilir? Bunu biliyor musun?
Yani bilmiyorum. Öyle gerekiyordur herhalde.
Eyvallah. Ee, hiç secde ediyor musun peki? Namaz kılıyor musun?
Yok, etmiyorum.
Etmemenin bir sebebi var mı?
Yani inancım yok o yüzden.
Namazda neden iki kez secde edilir?
Neden abi? Yok abi. Ben bir fikrim yok. Kılıyorum ama bilmiyorum.
Beş vakit kılıyor musun?
Beş vakit değil. Bazen.
Namazda neden iki defa secde ederiz?
Neden iki defa secde ederiz? Hatırladığım kadarıyla işte iki kere e, secde edip kalkmak e, Allah'la daha iyi, e, daha yakın olduğunu hissetmek miydi? Öyle bir şeydi, ben <laughs> hatırlayamadım ama.
Sorun yok. Namazda neden iki kez secde edilir?
Hiçbir fikrim yok.
Namaz kılıyor musun peki?
Kılmıyorum.
Kılmamanın bir sebebi var mı?
Bir sebebi yok yani. Öyle.
İman ediyorsun değil mi?
İman ediyorum.
Namazda neden iki defa secde edilir? Bunu biliyor musun?
Namazda neden iki defa secde edilir? Bir e, namazın namaz olabilmesi için en az iki rekat olması gerekmiyor mu?
Yok rekat demiyor. İki defa secde ediyoruz ya. Ne diyor?
Onu bilmiyorum.
Namaz kılıyor musun?
Namaz kılıyor. Hatta şu an camiye gidiyordum.
Namaz kılıyor musun?
Cumalara bazen gidiyorum düzenli. O da ailemin verdiği bir alışkanlıktan kaynaklı. Hiçbir zaman beş vakit namaz kılan birisi olmadım. Ama yaş birazcık geçtikçe birazcık dinden uzaklaştım doğru ama bu hani başka bir inanca inandığımdan ya da İslam'ı sorguladığımla alakalı değil. Birazcık daha dünya akışına birazcık fazla kaptırdığım bir dönem diyebilirim.
Gerekmez mi?
Mantıklı. Şöyle, buna katılıyorum aslında. Hani bu genel olarak dua etmediğim anlamına gelmiyor ama birazcık daha şu anda daha şahsi bir ibadetim var diyeyim. Hani her şeyde yaptığım şeyde dua ederim ve genelde yaşadığım iyi şeylere de kötü şeylere de şükrederim ama henüz bu, ııı, şekilde hani bunu fiziksel bir aktiviteye döndürmek henüz nasip olmadı diyebilirim açıkçası.
E bir yerde başlamak lazım değil mi yani?
Bence de lazım. Bence
Bugün hazır bunu konuşmuşken en azından birkaç vakit kılsan.
İşte şöyle aslında cumalara tekrardan düzenli gitmeye başladım ama, eee, gün içerisinde mesela sabahları s- erken kalkıp sabah namazı babam kılardı. Çok edinmek istediğim bir alışkanlık ama şu andaki hani hayat rutinimde çok bana uymayan bir şeydi ama
Bir vakit, gün içinde sadece bir vakit, öğlen veya
bence bunun bir anlamı olabilir bu röportaja katılmanın. Bunu bunu bugün olmasa da yarın sabah sabah namazına kalkabilirim bence de.
İnsan verilen bir cihazatı doğru yerde kullanmadığında acı çekiyor. Mesela göz ile ben bu göz organımla çorbayı tatmayı denesem bu bana acı verir. Dille çorba tadılır. Doğru yerde kullanmak lazım yani. Şimdi akıllı da doğru yerde kullanıp doğru sorguları yapmamız lazım. Bizimki acı çekmeyelim. Yoksa insan ölüm aklına geldikçe hayat lezzetsizleşecek. Bu güzel hayatın biteceğini bilmek insana elem veren bir şey. O yüzden aklı doğru yerde kullansak ve desek ki bu dünya aslında bir numuneymiş. Bu dünyada aslında sahte bir dünya yaşıyormuşuz. Gerçek dünyada asıl lezzetlere ulaşacağımızı anlasak, itikad etsek o zaman bu dünyada yaşadığımız şeylere daha fazla lezzet alabileceğiz. Hem de bu dünyada başımıza gelen belalara ve musibetlere daha güçlü olabileceğiz. Yani bu dünya daha lezzetli hale getirmenin yolu aslında aklı doğru kullanıp iman etmekte. Ya ben hayatıma iman girdikten sonra ben gerçekten rahatladım. İtikad olarak hayatımdaki psikoloji anlamında rahatladım. Bu rahatlığı sana anlatmaya çalışıyorum aslında.
Eee, çok güzel bir durum eğer sizde böyle olduysa. Ama ben hayatımdan iman çıktıktan sonra rahatladım biraz da ve eğer bu rahatlık benim sonsuzlukta kötü şeyler yaşayacağımı bana temenni ediyorsa bu haksız bir sistemdir gibi geliyor bana. Biraz da o yüzden bu soruyu soruyorum ben de kendime. Diyorum ki yani ben şu an kötü bir şey yapmıyorum, kötü bir insan değilim. Herhangi bir tanrıya iman etmediğim için ben sırf hayatımı yaşadım diye eğer sonsuz acı beni bekliyorsa ben bunu düşündüğüm için kabul etmem öncelikle. Eğer bir tanrı varsa ve beni seviyorsa benim yaşadığım her anın sonsuzluğa da dahil olabilecek bir an, çünkü bu sonsuzluk dediğimiz çok büyük bir şey.
Bu da yaşadığımız şu anki hayat da sonsuzluğa dahil olabilecek bir şey. Bu hayatımda bazı zorluklar çekip sonra rahat etmemi istiyorsa ben şu soruyu sorarım. Ben neden şu an rahat edip sonra da rahat edemiyorum? Böyle düşünüyorum ben.
Şimdi ilk önce birinci sorudan başlayalım. Sen şundan bahsettin ya, yani neden ben iman etmiyorum diye cehenneme gideceğim ki diyoruz ya. Şimdi buna bir cevap verelim. Mesela futbol maçını oynayalım. Tamam mı? Futbolda forvet olarak bir futbol takımına transfer oldun. Sen çok iyi bir insansın. Maçtaki arkadaşlarınla iyi geçiniyorsun. İşte top toplayıcı çocuklarla iyi geçiniyorsun. Sen çok iyi bir insansın. Ama sahaya çıkma amacına uygun davranmıyorsun. Yani gol atmıyorsun. Forvetsin aslında. Gol atman lazım. Gol atmıyorsun. Pas veriyorsun. Bilmem şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Sahada çok iyisin. Çok iyilikler yapıyorsun böyle. İyi bir insan olduğunu herkes biliyor. Yine de forvet olarak kalmaya devam etmezsin değil mi? O takımdan bir gün gönderilirsin.
Yani ben futbol oynamayı kendim seçmiş olurum eğer öyle bir durum olursa.
Eyvallah. Ben o kendini seçme konusuna da gelirim. O başka bir soru ama. Bu konudan devam edelim. Sen diyorsun ya ben iyi insanım. Oraya cevaplayayım ilk önce. İyi insan olmak senin cenneti kazanmana yeterli değil. Bu dünyaya gelme vazifemiz Allah'ı tanımak ve bilmek. Buraya biz niye geldik? Amacımız ne? Bunları bilmek için gönderildik. Bunları en çok merak edecek duygusunu koydu insanoğluna Allah. Ama biz bu merak duygusunu boş verelim. Ee, işte gezelim, tozalım, keyfimize bakalım diye aslında bize koyulan cihazatı doğru kullanmayarak Allah'ı unutmaya çalıştık yani. Anlatabildim mi? İşte problem olan kısım bu. Neden diyorsun ya, neden ben iyi bir insanım, neden cehenneme gidiyorum? Abi iyi insan olman, yani buraya gönderilmenin tek sebebi o değil. İyi insan tabii ki bir Müslüman iyi olmalı veya Allah'ı bilen bir insan iyi olmalı. Ama sen Allah'ı ilk önce tanıman asıl önemli olan. Yani forvet olarak alınmışsın bu dünyaya. Sen diyorsun ki sadece iyi bir insanım. Bu yeterli değil mi? Yeterli değil. Allah'ı tanımak lazım.
Şundan bahsetmek istiyorum. Analojiniz doğru değil bence. Çünkü futbol oynamayı ben seçmiş oluyorum. Bu dünyaya gelmeden önce bana dense böyle bir sınav olacak bu hayatta. Böyle böyle şeyler yaparsan sonsuza kadar iyilik göreceksin. Eğer yapmazsan sonsuza kadar kötülük göreceksin deseler ben ona göre hareket ederim. Eğer forvet olacaksam da ben ona göre hareket ederim. Ama benimle böyle bir anlaşma yapılmadı.
Ama şöyle bir şey var. Mesela hiç sana sorulmadan senin hakkında iyilik yapıldığı oldu mu?
Büyük ihtimalle olmuştur.
Heh, olmuştur. Mesela koyuyorsun abi ilkokula, ağlıyor çocuk. Zırlıyor, ben annemi istiyorum, ben gitmek istiyorum diye. Ama annesi biliyor onun. Onun hakkında iyilik olduğundan onu okula koyuyor, yazdırıyor. Yıllar sonra o çocuk mimar olduğunda, mühendis olduğunda, doktor olduğunda annesine teşekkür ediyor. İyi ki beni okutmuşsun. Kimse şunu demiyor yani. Babam beni zorla okuttu. Kimse bunu demiyor. Neden? Çünkü onun onun faydası olduğunu bildiği için baba onun yerine o kararı veriyor. Şimdi Cenab-ı Allah da bizi yokluk aleminden, hiçbir hakkımız yoktu ya. Hiçbir hakkımızın olmadığı yerden varlık alemini aldı. Her türlü hayırlı. Bizden çok daha iyi bildiği için bizi bu şekilde yarattı. Sana bu yakışıklılığı verdi, bu karizmayı verdi, bu şekilde bu dünyaya getirdi. Çünkü senin hakkında kesinlikle faydalı olduğunu biliyordu, o yüzden yaptı. Sana da sormadı. Eğer bir gün vefat edersek, ölürsek o zaman jeton birden düşecek. Düştüğü zaman o zaman diyeceksin ki evet Beni dünyaya getirmekte de haklıydı. Ama ben bunu inadımdan kabul etmedim bu dünyada. Aynı o küçük çocuğun birinci sınıfa ilk yazıldığı gün ağlaması gibi. Biz sadece anlayamıyoruz hikmetini. Onu bizi bu dünyaya niye gönderdiğinin hikmetini anlayamıyoruz. Oysa ki sorgulasak, araştırsak öğreneceğiz de belki de. Namazda neden iki defa secde edilir?
Hiçbir fikrim yok.
Namaz kılıyor musun?
Hani cuma namazlarımı kaçırmamaya çalışıyorum genelde.
Cuma namazında da iki kez secde ediliyor değil mi her rekat?
Evet.
Neden ediliyor?
Abi vallahi bir fikrim yok.
Neden sorgulamadık bu zamana kadar?
Abi vallahi bence insan sorgulayan bir varlık değil ya.
Allah Allah. Niye? İnsan tek düşünen varlık. Eğer sorgulayacak birisi varsa o sorguluyor.
Bilmiyorum abi, yani Allah öyle demiş diye ben öyle düşündüm yani. İki tane bilmiyorum yani.
Hiç sorgulamadım.
Vallahi sorgulamadım.
Adem Aleyhisselam ilk yaratıldığında meleklere ve cinlere Cenab-ı Allah diyor ki secde edin diye emri veriyor. Melekler secde edip başlarını kaldırdığında bakıyorlar ki işte iblis secde etmemiş. Onu görünce biz secde edebildik diye tekrardan teşekkür etmek için secdeye gidiyorlar. İki kere secde etmenin manası bu. Yani insan da bunun her namazda iki kere secde ediyoruz değil mi? Sebebi ne biliyor musun? Teşekkür edebilmeye teşekkür etmek aslında. Şimdi sen teşekkür ediyor musun peki? Yani sadece cumadan cumaya teşekkür edebilmek değil de her vakit beş vakit teşekkür etmek gerekmez mi?
Abi yani bence gerekir ama bilmiyorum yani namazlarımı ben de çok kılmak isterim aslında. Hani kılmayı çok isterim ama yani hani bir şekilde hani kaçıyorum, hep bir şeyler oluyor. Abi bilmiyorum ama yani. Tabii güzel bir şey namaz kılmak. Ben de isterim namazlarımı kılmayı.
Ya şimdi bütün hücrelerini yaratan, altı ayda bir bütün hücrelerini yenileyen, ondan sonra kalbini, böbreğini senin haberin olmadan çalıştıran Allah'a günde beş vakit teşekkür etmek sence çok mu?
Abi vallahi değil ya. Hani haklısınız. Bence de değil.
E o zaman başlayalım mı bugün? Hemen ikindi namazını kılmaya. Şurada cami var ileride.
Olabilir abi. Olur yani, neden olmasın?
Tamam mı? Sözleşelim mi o zaman?
Sözleşelim abi.
Tamam. Günde beş vakit namaz kılacağına söz veriyor musun?
Veriyorum abi.
Tamam, ben de teşekkür ederim. Ee, çok sevindim. İnşallah Allah daim eylesin. Beş vakit ömür boyu kılmayı nasip eylesin. Bir tane araba alsan bile on bin kilometrede bir bakım yaptırmak zorunda kalıyorsun değil mi motoruna? E şimdi hiç kalbine bakım yaptırmıyorsun, böbreğine bakım yaptırmıyorsun. Bunların hepsini Cenab-ı Allah senin için hallediyorken günde beş vakit ona teşekkür etmek çok mu?
Çok değil abi ama işte yani
Şöyle düşün. Günlük sana yirmi dört altın verse bir tane adam. Günlük bir tane altını, yirmi dört altın ne kadar yapar biliyor musun? beş yüz bin liradan daha fazla para yapıyor. Yani ciddi bir para. Yarım milyondan daha büyük bir para yapıyor. yirmi dört tane altın. Şimdi yirmi dört altını verip sana günlük bir altını bana geri ver, ileride sana sonsuz altın vereceğim, hiç bitmeyen altın vereceğim dese, vermemek akılsızlık olur mu? Zaten yirmi dört altını o kişi vermiş. Senden bir tanesini geri istiyor ve diyor ki gelecekte sonsuz bir şekilde ben sana altın vereceğim. Ona bir altını vermemek akılsızlık olur.
evet.
Şimdi aynen de Cenab-ı Allah bize yirmi dört saat veriyor günlük. Yaşantımızı veriyor yani nefes almamızı veriyor, hayatımızı veriyor. O yirmi dört saatlik zamandan bir saatini farz namazlarına ayırsak, abdest alıp namaz kılmak, farzları kılmak en fazla insanın bir saatini alır yani. Şimdi o bir saatlik farz namazını bir saatini Allah'a vermemek ciddi bir akılsızlık oluyor, doğru mu?
Evet abi.
O yüzden abi bir günlük beş vakit bir namaza başlasak, bu manayı yaşamaya çalışsak çok önemli olur. Bak Burada milyonlarca insan yürüyor geçiyor. Ama Allah seni karşımıza çıkarttığına göre, böyle tevafuk ettiğimize göre Cenab-ı Allah senden belki de namazı hatırlamanı istiyor. İnşallah başlarsın diyorum. Günde beş vakit anlaştık.
Anlaştık abi.
Bunun sözünü aldık senden. Doğru mu?
<laughs> Evet abi.
Tamam, şimdi ikindi namazı geçmeden bir ikindi namazıyla başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Tamam, o zaman Allah kabul etsin. Bizlere de dua et, olur mu namazda?
Ederim abi.
Tamam. Eğer beş vakit namaz kılabiliyorsak Ahmet, Bu kılabildiğimizin bile teşekkürünü etmemiz lazım.
Şükür, çok şükür.
Yani Allah'a sonsuz borçluyuz yani. Çünkü teşekkür edebilmeyi bile nasip etmiş bizlere.
Öyle bir videonuz çıkmıştı karşıma. Mehmet Yıldız diyordu ki bugün namaz kılabildim mi? Sabah dört civarı falan gördüm bu videoyu ben. Sanki sohbet eder gibi dedim yok kılamadım. Kılamadın değil dedi. Kılmadın dedi. Rabbin dedi seni huzuruna alacak kadar sevmiyor. Ben aynı şöyle kaldım. Ya dedim yani nişanlım beni sevmesi ağlayacak durumdayken Allah beni sevmiyor. Ben balkonda keyif yapıyorum. Çok şükür iki buçuk sene oldu. Yani teravih bile kaçırmamaya çalışıyorum.
Elhamdülillah.
Çok şükür. Allah razı olsun yaptığınız hizmetten dolayı.
Çok çok memnun oldum. Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Hiç sakınca yok. Çok teşekkür
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Hiç sıkıntı yok.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok, hiçbir sıkıntı yok abi.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Hiç yok abi.
Ya yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok yok, hiç sıkıntı yok.
Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok.
E, yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yayınlayabilirsiniz.
Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok abi, yayınlayabilirsiniz.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok, bir sakıncası yok.
Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yayınlayabilirsin.